ما حد بالجهنم. الله ما حد.
Arkadaş millet karıya kıza tutulur. Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Mesleğin ne?
Babayım.
Ya sen insansın. Düşersin, şaşarsın, beşersin. Ne bu hep ben hep ben havaları kardeşim? Gökte süzülenleri yerde sürünenlere yemeden Allah var. Madem yanlış yaptı yol ver. En azından yokluğunu üzülürsün, yaptığına değil.
Deli gönlüm kapattı mı coştu mu? Çanakkale'yi çarptılar düştü. Dert etti.
Şekil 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 baba. Kafamıza yok ki ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şekil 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 baba.
Servetimi döker makine getiririm Sivas'a. Kanıma girmeyin, delirtmeyin beni. Oyuncaklarınızdan soğudurum sizi, akıllı olun.
Bu hayatta bir çizgin olacak kardeş. Bu çizgi duruşun kadar dik, sözün kadar doğru, namusun gibi ayakta olsun ki insan olabilesin.
Aferin lan benim oğluma. Haydi babam. Haydi babasının oğlu be.